Hadi.
Hadi.
Hadi sikelim bunları, sikelim Oktay.
Geleceğim zaten.
He, seni amına koydu seni.
Ne diyor?
Gelsene. Niye gelmiyor?
Gel gel.
Sen dedin geleceğim diye. Ben demedim ki geleceğim diye.
Aman bak geliyor şimdi bak.
Tamam, bekle. Tamam gelsin.
Oo.
Gelsin.
Abi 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 beni vur abi.
İçeride. Dışarı çıktı.
Evet, abi. Ne oldu? Ama ne oldu? Şimdi Mehmet mi geldi? Adamın ettim şey.
Nasıl vurdun?
O vurdu.
You got me, no. Anytime I see you, let me know. But the plan and see, just let